Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. ثُمَّ لِيَقْضُوا تَفَسَهُمْ وَلْيُوفُوا نُزُورَهُمْ وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ. Sadakallahu azim. Sonra kirlerini gidersinler, adaklarını yerine getirsinler ve o eski evi yani Kabe'yi tavaf etsinler buyuruyor Yüce Rabbimiz Hac suresi 29. ayet. Kada'u tefesi ne demek? Yani ve liyaqdu yani sümme liyaqdu tefesehum. Kada'u tefesi kassu şarbi vel esfar. Bıyıkları ve tırnakları kısaltmak. Ve netful ibti koltuk altı vel istihdat bir de kasıklardaki o kılları gidermek manasında. Yani koltuk altı temizliği ve etek tıraşı temizliği yani. Ve tefesu el vesahu yani kir demek. Fel muradu kadau izaleti tefesi. Bu kirlerin yani bu pisliklerin gidermesini ne yapsınlar? Yerine getirsinler. Ve kuriye vel bizim kıraatımız vel yufu. Ama bir kıraata vel yuvaffu bir teşdidli fa okunmuş. Nuzurehum yani mevacibe haccihim. Haccın gereklerini ne yapsınlar? Yerine getirsinler. Ev ma asa yanzurunehu min a'malil birri fi haccihim. Yani hac esnasında hac yaparken iyi işler yapmaya yönelik olası adaklar, yani bunları ne yapsınlar? Yerine getirsinler. Vel yettavafu tavafel ifade yani ifade tavafını yapsınlar ki ve tavafu ziyareti, ziyaret tavafıdır. Ellezi huve min erkanil hac. Hacın rükünlerinden biri de budur. Ve yakabi tamamu tahallülü yani bu ziyaret tavafını yaptığı zaman artık ihramdan çıkılıyor ve artık ona haram olan şeyler halal olmuş oluyor. Ve kile tavafu sadar, tavafu sadar demişler. Ve tavaful veda, bu da vaciptir yani bu farz değildir. El atik el kadim liennehu evvelu beytin vudi'a linnas yani insanlar için konulan yani mabet olarak Kabe'dir yani. Atik manası odur. Yani insanlar için ilk kılınan mabet burasıdır. Anil Hasan, Hasan böyle rivayet etmiş. Yani böyle tefsir etmiş. Ve an Katade u'tika minel cebabireti. Yani <clears throat> cevap yani zorbalardan azat kılınmış.
Kem min cebbarin ya da a'taku da diyebiliriz. A'taku minel cebabireti. Yani evvelu beytin ve a'taku minel cebabireti. Ya da u'tika minel cebabireti. Kem min cebbarin, nice zorbalar sara ileyhi oraya yürümüş. Liyehdime ve Kabe yıkmak için. Femena'ahullah. Allah onu engellemiş. Yani ona izin vermemiştir. Helak etmiştir yani orayı yıkmayı kastedeni. Ve an Mücahid lem yumlek kattu. Yani hiç ona sahip olunmamış yani. Kimse onun mülkiyeti altına alamamıştır. Ve anhu gene Mücahit'ten u'tika minel garaki. Yani boğulmaktan azade olunmuştur. Yani emniyette olunmuştur. Ve kila beytun kerimun, yani Beyt-i Atik Beyt-i Kerim manasında min kavlim itakul hayli ve tayri. Mesela atların ve kuşların iyisine, iyi cinsine itak denilir. Yani kerim böyle değerli. Fe in kulte kad sallate aleyhi el haccac. Haccac bir musallat olmuş. Felem yumna, halbuki Allah onu engellememiş. Ne dersin? Kultu derim ki ma kasada tasallute alel beyt. Diyor o beyte tasallutu kastetmemiş. Ve innema tahassene bihi İbn Zübeyir, o Kabe'ye, beyte İbn Zübeyir ne yapmış? Yani orayı kale gibi kullanmış. Oraya sığınmış. Fehtale li ihracihi fehtale haccac, yani bir çare tedbire başvurmuş onu oradan çıkarmak için. Sümme bena, sonradan onu bina etmiş. Yani mancınıklarla orayı taşlamış ki İbn Zübeyir oradan çıksın diye. Tabi yıkılan yerleri tekrar eskisi gibi bina etmiş. Ama o da büyük günah tabi. Bu da her ne kadar böyle yapmışsa da yani bu onun caizliğini çıkarmaz yani. Yani büyük, büyük bir günah yani. وَلَمَّا قَصَدَ التَّسَلُّتَ عَلَيْهِ اَبْرَهَةُ, Ebrehe oraya tasallutu kastettiğinde fu'ile bihi ma fu'ile, ona yapılanlar yani başına gelenler geldi yani. Yani ne demek? Helak oldu manasında. Zalik ve men yuazzim hurmatillah fehuve hayrun lehu inde rabbi. Evet, zalik durum budur yani. Bu zalik haber mübtedai mahzuf. Mahzuf mübteda haberi ey el emru ve şenu zalik. Durum budur. Kema yukaddimul katib cümleten min kitabihi fi ba'dil maani. Diyor nasıl ki yazar. Mesela yazdığı şeyden bazı mesela cümleleri bazı manalarda ne yapar? İlk önce yazar. İlk önce hani maksat şunu diyor. Yani katip ilk önce bazı manalarla ilgili bir şey yazar. Sümme eradel havda fi mana nahar. Sonra o yazdığı konuyla alakalı başka bir konuya geçmek isterse kâle haza der. Ve kad kâne keza. Yani haza ve kad kâne keza. Durum budur yani. Böyle de olabilir diyor.
Böyle de olmuştu yani. Haza sanki bu konu bitti, başka bir konuya geçiyor yani. Haza bu konu bitti. Vakat kâne keza şöyle de var, şöyle de oldu şu, diye devam eder yani. Mesela bu Sad suresinde de var. Haza felyezukuhu hamimu ve gassak. Yani haza durum budur. Bu da var yani. Vel hurmetu ma la yahillu hatkuhu, yani çiğnenmesi caiz olmayan şeylere hürmet denir. Ve cemi'u ma kellefehu Allahu Teala bihazi sıfeti min menasikil hacci ve gayriha. Buna da denir. Yani Allah'ın ister hac ibadeti ister başka ibadetler olsun, bu sıfatla yükümlü kıldığı bütün tekliflere ne denir? Hürmet denir. فَيَحْتَمِلُ اَنْ يَكُونَ عَامًّا فِي جَمِيعِ تَكَالِفِهِ. Evet. Yani fi tekalifil hac. Yani haccın bütün tekliflerine de şamil gelebilir. Ve yahtemil en yekuna hasan fîmâ yeteallaku bil hac. Yani hac ibadetiyle ilgili kısımlarda olabilir yani. Hani haccı ilgilendiren konulara da şamil olabilir diyor. Ve an Zeyd ibn Eslem el hurmatu hamsun. Hurmatlar beştir. El Ka'betul haram, yani Beytullahul Muharrem vel Mescidul Haram vel Beledul Haram ve Şehrul Haram vel muhrimu hatta yahilla. Yani ihramdan çıkana kadar o muhrim kişi, ihramlı kişi. Bunlar saygındır. Bunlara insan hürmetsizlik yapmaz. Feve hayrun lehu, yani dedi ya, Zalike ve men yuazzim hurmatillah feve hayrun lehu inde rabbi. Feve hayrun lehu yani fetteazimu hayrun lehu. İşaret feve zamir tazime denir. Tazim onun için hayırlıdır. Yani Rabbi katında o yazılır ve mükafatını görür. Ve mana tazim, tazim manası nedir? El ilmu bi enneha vacibetun muraat. Yani onun hukukunun gözetmenin, hukukunu gözetmenin gerekli olduğu. Yani vacip olduğu. Bunu bilme yani. Bir de vacibatul muraati, bir de vel hifz vel kıyamu bi muraatiha. Bir de o yasaklara riayet edeceksin ve onları yerine getireceksin, muhafaza edeceksin. Yani onlara saygısızlık yapmayacaksın. Şimdi ve uhillet lekumul en'amu illa ma yutla aleykum. Şimdi zahire göre diyor size o en'amlar halal kılınıyor. Maksat o en'amların yenilmesi haram. En'amların o zatı kendileri halalla haramla vasıflanmaz. Belki onların yenmesi ya da kesilmesi manasında. Şimdi diyecek ki metlu okunan şeyle o en'am yani şey değildir. Yani istisna olamaz. Diyecek ki maksat El metlu la yüstesna minel en'am. Okunan şey en'amdan istisna edilemez. Peki ne istisna edilir? Ya o haramlılığı ise okunan hayvanlar yani manasında. Şimdi onu diyor. Velakinnel mana illa ma yutla aleykum ayetu tahrimihi. Yani bunları haram kılan, yani o en'am yani yenilmesini haram kılan ayetler o müstesna. Onlar haramdır yani. Mesela Maide suresinde tabi İslam munkatahtır çünkü orada hurrimet aleykum meytet ve demu. Dem en'am cinsinden değildir. Dem kan demektir. O zaman İslam munkatahtır. Yani keşşafın yaptığına göre mesela meyte, dem, ondan sonra o ayetin devamında gelen yuvardan yukarı aşağı yuvarlanıp ölen, mesela birisi boynu, bir hayvan boynuzlamış ölen, ondan sonra sopayla vurularak öldürülen ya da yırtıcı hayvanların parçalamış olduğu bunlar haramdır diyor. Ve zalike kavlu, işte bu tahrim ayeti hangisi budur? Ve zalike kavlu fi suretil maide hurrimet aleykum meytet ve demu ila ahir ayet. Vel mana hulasa budur. Ennallah kad ahalle lekumel en'ame kullaha, yani eklini, yani yenmesini halal kılmıştır. İlla mestesnahu fi kitabihi. Kitabında istisna ettiği diğer şeyler, mesela diğer hayvanlar hariç, mesela affedersin domuz eti ve bunlar ve diğer şeyler. Fahafizu ala hududihi. Yani Allah'ın bu sınırlarını, yasaklarını muhafaza ediniz. Ve iyyakum en tuharrimu mimma ahalle şey'en. Halal kıldığı şeyleri de haram kılmaktan sakının. Ke tahrimi abadetil evsan. Nasıl ki putperestlerin haram kıldığı gibi ney? El bahire ve saibe vel vasile vel ham. Tabi Maide suresinde de geçiyor. Bunları ve gayre zalik. O dediğimiz gibi vasile ve ham gibi. Bir de ve en tuhillu mimma harramallah. Allah'ın haram kıldığı şeyleri de halal kılmaktan sakının, çekinin. Ke ihlalim ne gibi mesela onlar halal kılıyorlardı putperestler. Eklel mevkuzeti mesela sopayla vurularak öldürülen hayvanları vel meyteti leş ve gayri zalik. Lemma hassa ala ta'zimi hurumatihi. Allah Teala mesela hürmetlerine tazime teşvik ettiğinde ve ahmede men yuazzimuha, bu hürmetlere tazim edenlere de övünce, sana edince etba'hu el emre bi ictinabil evsan. Putlardan sakının ve kavli zur, yalan söz, yalan şahitlikten sakının emrini peşinden getirdi. Niçin? Li'enne tevhid Allah. Çünkü bak bu birinciye gidiyor. İçtenebil evsan. Allah'ı birlemek ve nefye şürekâihu, ondan şerikleri nefyetmek, yani Allah'ın şeriki olmadığını itikad etmek.
Ve sıdkal kavli, bu da kavli zura gidiyor. Doğru söz söylemek a'zamul hurmat. Yani en büyük yani şeydir böyle hurmatların en önde gelenidir. Ve esbaku hatven aynı mana. Yani adım cihetinin en önde. Maksat en başta gelen yani onlara saygı gösterilmesi gereken, onlara riayet edilmesi gereken sınırların en başına gelen bunlardır. Allah'ın tevhidi, bir de doğru söz, bir de yalancı şahitlikten kaçınmak. Ve cema'a şirke ve kavle zuri fi qiranin vahidin. Kiran silk ip demek yani bir ipte dizdiği, ne topladı? Manası aynı hüküm altında topladı. Bak ne dedi burada Yüce Rabbimiz? Fectenibu ricse minel evsani ve ctenibu kavle zur. Sakının. O sakınma yani o putlar ve yalan söz. Bak aynı hükümde ne yaptı? Topladı. Ve zalike niçin? Enne şirke min babi zuri. Diyor çünkü ortak koşmak o yalan babındandır yani. Çünkü iftira. Liyenel müşrike zaimun. Çünkü müşrik böyle zannediyor. Ennel vesene putlar tahikku lehul ibadet. Onlara ibadet layıktır yani. Onlara da ibadet gereklidir diye zannediyorlar, düşünüyorlar. Feken ve kal fectenibu ibadetel evsan. O putlara tapmaktan sakının. Elleti hiye re'su zur. O putlar ki yalanın başı bunlardır yani. Vectenibu kavle zur küllehu. O yalan sözün hepsinden sakının. La takrabu yani ey yani la takrabu şey'en minhu. O yalandan hiçbirine yaklaşmayın yalan sözden. Litemadihi fil kubhi ve semaceti, yani temadi yani çok devamlıdır. Ondan ayrılmaz yani. Çirkinlik, semacet de aynı manadır. Çirkinlik ve kötülük onlardan ayrılmıyor. Devamlıdır yani. O yalandan hiçbir zaman, yalan sözden, yalan şahitlikten efendim bir de o putlardan hiçbir zaman çirkinlik ve kubuh ayrılmaz. Ve ma zannuke bi şeyin min kabilihi, yani bu cinsten olan ki nedir? İbadetel evsan. Ve ma zannuke ibadetel evsan yani. Yani senin bu putlara tapmaktan, putlar böyleyse putlara ibadet edilmek teki zannın nedir yani? Tarik evlayla onlardan kaçınmak gerekir. Ve sumiyel evsanu ricsen ediyor. Niye putlara rics denildi? Ve kezalkel hamru vel meysir vel ezlam. Mesela buna da Allah Teala pislik denildi. Ala tariki teşbih, yani teşbih cihetinden yani. Burada teşbih beligh var yani. Mübalağa çok mesela Zeydun Adun gibi. Halbuki Zeydun mesela Adaletin kendisi. O kadar buna pistirler ki sanki pisliğin kendisi olmuşlar yani. O manada. Yani ennekum kema tenfiruna bitibaikum. Tabiatınız dolayısıyla bunlardan ne yapıyorsunuz? Nefret ediyorsunuz, kaçıyorsunuz, sakınıyorsunuz. Ani ricsi ve tectenibunehu ve onlardan sakınıyorsunuz. Fe aleykum en tenfiru an hazil eşya. Bunlardan da sakının. Misle tilke nufreti. Bu nasıl ki bunlardan sakınıyorsunuz, bunlardan da sakın yani. Aynı o şekil bunlardan da ne yapın? Sakının, kaçının manasında. Nefret edin. Ve nebba ala hazal mana bi kavli ricsun min ameli şeytani fectenibuhu. Bak bu manada bunu tembih et yani. Ricsun min ameli şeytan fectenibuhu. Bunlar şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan sakının. İşte bak buna işaret etti. Cealel illete fi ictinabihi ennehu ricsun bak dedi. Niçin sakının? Çünkü ricsun min ameli şeytani fectenibuhu. Yani hükmü onun üzerine terettüp ettirdi. Yani hüküm burada sakınmaktır. Kaçının. Niye? Çünkü pislik olduğundan dolayı. Ve ricsun müctenebun. Ricis de ondan sakınılması gereken şeylerdendir diyor. Minel evsan. Bu minel evsan beyanul ricsi. Ricsin beyanıdır. Ve temyizun lehu. Onu ne yapıyor? Temiz ediyor. Ke kavlike indi işrune mine derahimi. İndi işrune. Benim yanımda 20 var. 20 ne var? Mine derahimi. Dirhem var bak. Açıkladı. Liyene risse mübhemun. Çünkü riz mübhemdir. Yetenavelu gayre şey. Yani gayre şeyin vahidin. Bel eşya kesire. Yani tek bir şeye değil. Tek şeye şamil değildir. Belki çok şeylere şamildir. Onu ayırt etmek lazım o zaman. Kâne ukil fectenibu ricsellezî huvel evsân. Evet. Yani o rics olan putlardan sakının. Yani bu putların kendisi rics oldu. Ve zuru minez zevri vel izvirari ve vel inhiraf, inhiraftır. Yani bundan alınmadır, mehuzdur. Kema ennel ifke min efekehu iza sarafahu. Evet. Bu ifk de öyledir mesela. Hani Kur'an'da bir ayet vardı. Yu'faku anhu, yu'feku anhu men ufik. Yu'feku anhu men ufik, Zariyat suresi. Ve's-semâi zâtil hubuk innekum lefî kavlin muhtelif yu'feku anhu men ufik. Evet. Ondan döndürülebilen döndürülür yani. Yani sarf edilen sarf edilir yani. Ondan yani o yalan çelişkili sözden döndürülebilen döndürülür demesi diyor Yüce Allah. Yani bu ifte döndürme manası var yani.
Ve kile kavle zur. Kavle zurun manası nedir? Kavluhum haza halalun ve haza haramun budur. Bu halaldır, bu haramdır. Kendilerine göre şey yapıyorlar. Halal haram kılıyorlar. Ve ma eşbe zalike min iftirahim. Buna benzer iftiralarıdır. Ve kile şehadete zur. Demiş ki bir görüşe göre bu şehadet yalan şahitliktir. Delil getiriyor. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem enne salla subha, sabah namazını kıldı. Felemma selleme, selam verince kâme kaimen, kalktı. Ve istakbalen nâse bi vecihihi, ve onlara yüzülendi. Yani onlara yöneldi. Ve kala adalet şehadetu zuri el işrake billah. Adalet şehadetu zur el işrake billah. Adalet şehadetu zur el işrake billah. Üç kere dedi ki yalan şahitlik Allah'a ortak koşmaya denktir. Yani denk bir günahtır yani. Yani bir kebair günahlardandır. Ve telazil ayet, bu ayeti okudu ve sakının yani yalan yere şahitlik yapmayın. Hani ayette ne diyor? وَالَّذِينَ لَا يَشْهَدُونَ زُورَ. Onlar ki yalan yere şahitlik yapmazlar. Ve böylece kendilerini helak etmezler yani. Müslüman da olsa, namaz da kılsa, niyaz da etse, eğer yalan yere şahitlik yapıyorsa bir dünyevi menfaat için, bir çıkar için, onun işi yaş yani. Aynen Allah ortak koşmuş gibi olur. Yani ebedi cehenneme gider yani. Sakınmak lazım. Yani hiçbir günahı küçük görmemek lazım. Vakile el kezibu vel buhtan demiş, bir görüşe göre yalan ve iftira demiş. Vakile bir görüş kavlu ehli caliyeti, caliyede şöyle derlerdi. Caliye ehli fi telbiyetim, telbiyelerinde lebbeyke la şerike lek illa şerikun huve leke. Senin şerikin yoktur ama bir şerikin var ki o senindir. Temlikuhu, sen ona maliksin ve ma melek, o onun elindekilerine de maliksin yani. Onun sahip olduğu şeyler de senindir. Ancak o var. Yani maksat Allah'a ne yapıyorlar? Allah'a yaklaştırmaları için bazı putları ne yapıyorlar? Allah'a ortak koşuyorlar, şefaatçi ediyorlar yani. Haşa öyle niyetleri vardı, öyle diyorlardı. Ya bundan da sakının yani demiş. Yecuzu fiyaza teşbih. Şimdi burada bir teşbih var. Ve hunefâ lillahi gayre müşrikine bih. Yani Allah için hanif olun, yani muvahhid olun. Allah birleyenlerden olun, ortak koşanlardan olmayın. Ve men yüşrik billah, çünkü diyor kim Allah'a ortak koşarsa fekeennema burada, fekeennema burada bir teşbih var. Fekeennema harra mine sema. Sanki gökten düşmüş bir kimse gibidir. Gökten düşmüş de fetehtafuhu tayr, kuşların kaptığı aniden. Ev tehvi bihi rihu, o ba tadiye içindir. Rüzgarın savurduğu fi mekanı sahih, uzak bir yere, çölün en uzak bir yerine attığı ve böylece helak olduğu bir kişi gibidir. Teşbih var. Şimdi bu teşbih mürekkep olabilir. Teşbih müferrak olabilir. Şimdi onu açıklıyor.
Evet. Yecuzu fi haza teşbih en yekune minel mürekkebi vel muferraki. Fe in kana teşbihen mürekkeben, yani teşbih mürekkeben temsil de olabilir. İstiare temsiliye. O zaman bir durum bir duruma benzetiliyor. Fekennehu kâle men eşreke billahi. Kim Allah'a ortak koşarsa fakat ehleke nefsehu ihlaken, öyle bir helak eder ki leyse ba'dehu nihayeten. Artık onun ötesi yok. Yani ondan öte bir helak yok yani. Nasıl teşbih var? Fe in kâne teşbih mürekkeben bi en savvara hâlehu. Bu kişinin halini Allah'a ortak koşan halini benzetiyor. Bi sureti halimen, öyle bir kişinin durumuna benzetiyor ki, suretine benzetiyor ki harra mines semai, gökten düşmüş. Fetehtefethu tayru, aniden kuşlar onu kapmış. Feteferraka muza'an fi havasiliha, kursaklarına parça parça dağılıp yok olan kimsenin durumu gibidir. Ev asafet bihi rihu, ya da rüzgar onu savurmuş. Hatta hevet bihi, yine ba tadiyedir. Onu yapmış? Savurmuş, yani onu atmış. Fi ba'dil meta ve hil ba'ideti, yani uzak bir çölün kıyısına atmış ve orada helak olmuş. Buna benzer yani. Maksat hani kurtuluşu yok yani. Allah ortak koşan helak olur, ondan ötesi yoktur yani. Hiç kurtulma ümidi yoktur. Ve in kana muferrakan, müferrak teşbih olursa fakat şebbel imane, imanı benzetmiş. Fi uluvihi, tabi yücelikte, bir sema, göğe benzetmiş. Vellezi terekel imane ve eşreke billahi, Allah'a ortak koşup imanı terk edeni de bisakiti mines sema, gökten düşene benzetmiş. Bir de vel ehva elleti tetevezza'u efkârehu, fikirlerini dağıtan o arzularını, heveslerini benzetmiş. Ben de el muhtatife demiş. Burada bir tayr olacak. Onu ben ekledim. Ben nüshada yok. Neye benzetmiş? Bit tayril muhtatifeti, aniden kapıp kaçan bir kuşa benzetmiş. Kartal, şahin gibi. Bir de ve şeytan ellezi benzetmiş şeytanı. O şeytan ki yetuhu bihi, aslında taha yetuh helak etmek. Yani helak eden o şeytan nerede? Fi vadi dalaleti, sapıklık vadisinde şeytanların helak ettiği neye benzetmiş o şeytanı? Bir rihilleti, öyle bir rüzgara ki tehvi, ne yapıyor? Esiyor. Bima, yani önüne kattığı şeyi ne yapıyor? Bima asafet bihi, önüne kattığı şeyleri ne yapıyor? Tehvi götürüyor. Fi ba'dil mehavil mutlifeti. Mehavi yani uçurum, yani helak eden uçurumlara sürüklüyor. Yani uçurumdan aşağı savuruyor ve böylece uçurumdan düşen kişinin de artık kurtulma ümidi olamaz, helak eder gider. Evet. Yani kısacası Allah'a ortak koşan kimsenin hiçbir kurtuluş ümidi yoktur. Hem dünyada hem ahirette husrana, ebedi husrana uğramıştır. Ebedi cehennemde kalacaktır. Hiç cehennemden kurtulma ümidi de olamaz.
Şimdi burada kıraat yapacak birkaç kıraat var. Diyecek ki ve kuri'e fetehattafuhu okunmuş bir kıraat. Ve bi kesril ha'i ve ta'i şöyle de okumuş. Fetehittifuhu tehittifuhu. Hi kesreli, ta da kesreli. Fetehittifuhu okunmuş. Ve bi kesri ta'i ma'a kesrihima, yani ma'a kesri ha'i ve ta'i. O zaman şöyle fetihittifuhu. Ta da kesreli, ha da kesreli, diğer ta da kesreli. Fetihittifuhu okunmuş. Ve ya kıraatul Hasan, Hasan Basri kıraatidir. Ve asluha tahtatifuhu, tabi tahtatifudur. Burada ilalar yapılmıştır. Şerhlere bakarsan orada ilalar yapıyorlar. Yani biz burada vaktimiz geçmesinde girmiyoruz. Ve kuriye er-riyah. Şimdi bizim kıraatimizde ev tehvi bihir rihu fi mekanı sahik. Burada ise şöyle okumuş. Ev tehvi bihir riyahu fi mekanı sahik okunmuş. Yüce Rabbim bizleri şirkten, putların pisliklerinden muhafaza eylesin. Muvahhidlerden, Allah'a halisane ibadet eden tevhid ehli bahtiyar kullarından eylesin. Amin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ahiru davana enilhamdülillah rabbil alemin.